Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. İslami Kavramlar dersimizde yeniden sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz dersimizde şer konusundan, şer probleminden bahsettik. Yani şer probleminin açıklamasından, yani kastedilen manasından bahsetmiştik. Bugün ise inşallah bu problemin cevaplarına geçmiş olacağız inşallah. Ama cevaba geçmeden önce ilk önce şunu belirtelim. Şer dediğimiz, yani şer problemi dediğimiz şey şu. Eğer dış alemde, yani varlık aleminde şer varsa öyleyse Allah yoktur. Yani Allah yokturdan maksat da şuydu. Çünkü Allah hayır mutlaktır. Hayır mutlak olan bir varlıktan şer çıkamaz. Öyleyse bu dinlerin tavsif ettiği veya anlattığı Allah aslında yoktur. Ve bu şüphenin diğer bölümü ise şuydu. Velev ki şer Allah kaynaklı olmasın, Allah kadiri mutlak olduğu için bu şerrin önüne geçmesi gerekiyordu ama geçilmediği için nedir? Aslında dinlerin telkin ettiği gibi kadiri mutlak olan bir Allah yoktur. Genel anlamda şüphenin özeti buydu arkadaşlar. Bu dersimizde bunun cevabına geçeceğiz ve sizin de bildiğiniz gibi arkadaşlar konu biraz kısımlardan oluştuğu için bizim vereceğimiz cevap da kısımlardan oluşuyor. Dolayısıyla aslında bizim ilk önce yapmamız gereken şey şu. Şer nedir ve şerrin kısımları nedir ve bu kısımlarına, yani şer olarak gördüğümüz kısımlarına verdiğimiz cevaplar çünkü ayrı ayrı olacaktır. Dolayısıyla ilk önce yapmamız gereken şey şerrin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şer dediğimiz şey arkadaşlar dört tane kısımdan oluşur veya şöyle diyelim, bizim şer diye adlandırdığımız şeyler tamamıyla dört gruptan oluşur. Ya tabiidir bunlar, yani tabiat olaylarında gerçekleşen olaylardır. Mesela deprem gibi, sel gibi, tsunami gibi, yani insanın iradesi dışında gerçekleşen bazı <clears throat> bu dünyada yaşanan olaylar. Bunlara da şer diye adlandırabiliriz. İkinci kısmı şerri ahlaki dediğimiz şeylerdir. Yani bu direkt insan kaynaklı olan, yani insanın bizzat iradesiyle gerçekleştirdiği kötü davranışlardır. Yani birisine zulmetmek gibi, birisini öldürmek gibi, birisinin hakkını gasp etmek gibi. Bunu da şerri ahlakı diyoruz. Bir de şerri idraki dediğimiz kısım vardır. Yani insanın içsel olarak kendi varlığında hissettiği bazı acılar vardır ve bu acılara şer diye adlandırır. Mesela herhangi vücudumuzda veya bedenimizde herhangi bir ağrıdan kaynaklı bizde oluşan olumsuz durum. Bu da şer diye adlandırılabilir. Dördüncü kısım ise ontolojik şerdir. Yani varlıksal olarak. Yani dış alemde şer. Yani ama bu şerrin varlıksal veya ontolojik olarak dış alemde bir karşılığı vardır.
Şimdi biz bu videomuzda arkadaşlar her ne kadar iki videoda bitireceğimizi söylemiş olsak da sanıyorum iki videoda bitmeyecek. Biz bu videoda şerrin ontolojik kısmı ile ilgileneceğiz. Yani şer ontolojik olarak, yani varlıksal açıdan dış alemde şer diye bir şey var mıdır? Varsa, eğer yoksa onun bir yaratıcıya ihtiyacı var mıdır, yok mudur? Bunlardan bahsedeceğiz. Diğer dersimizde ise bu şüphenin ikinci kısmı olan eğer şer varsa ve Allah kaynaklı değilse bile Allah neden bunların önünü alamıyor kısmı ile ilgileneceğiz. Ama bugünkü kısmımız, yani birinci kısmı, alemde şer var mıdır ve bu şerrin kaynağı nedir? Geçmişte tarihteki filozoflar arkadaşlar, özellikle İslam filozofları, ez cümle bunlar İbn Sina gibi, Şeyh İşrak gibi, Molla Sadra gibi, bu şüpheyle karşılaştıklarında veya bu muhtevada, bu içerikte bazı şüphelerle karşılaştıklarında yaptıkları en önemli vurgu şuydu. Yani şer dediğimiz şey veya insanların şer olarak adlandırdıkları şey aslında vücudi, yani ontolojik bir yönü yoktur. Dolayısıyla ontolojik olmadığı için, yani varlıksal bir yönü olmadığı için bu şeyin meydana gelebilmesi için de herhangi bir illete de ihtiyacı yoktur. Öyleyse yani şerrin bir yaratıcıya ihtiyacı yoktur. Bu cevabı vererek aslında bu şüphenin birinci kısmı olan kısımla cevaplandırmış oluyorlar. Yani o da şuydu: eğer şer varsa öyleyse Allah hayrı mahz değildir dediğimiz kısmına cevap vermiş olunuyor aslında. Yani onların iddiası şu: şer diye bir şey yoktur. Yani alemi hariçte vücudi veya ontolojik olarak şer diye bir şey yoktur. Dolayısıyla olmadığı için de bunun herhangi bir yaratıcıya da ihtiyacı yoktur. Öyleyse bu eleştirinin de bu kısmı reddedilmiş oluyor. Peki bu delillendirmeyi nasıl yapıyorlar arkadaşlar? Delillendirme şu. Hem İbn Sina'da hem Şeyh İşrak'ta hem de Molla Sadra'da delillendirme şu yöndedir. Yani şer diye adlandırılan şeyler vücudi açıdan aslında vücut, yani varlık değildir. Aslında şer diye adlandırılan şeylerin hepsi ademdir. Eğer bunu örnek verecek olursak mesela bir insanın kör olduğunu düşünelim. Körlük dediğimiz şey, yani o körlüğün bizatihi kendisi aslında vücudu, yani ontolojik bir varlığı yoktur. Körlük dediğimiz şey aslında bir noksanlıktır, eksikliktir veya başka bir ifadeyle bir yokluktur. Dolayısıyla bizim körlükten kastettiğimiz şey aslında ademil basar dediğimiz, yani görme kabiliyetinin olmaması haletidir. Dolayısıyla yokluk haletidir. Bu yokluk haleti olduğu için bu körlük olgusu aslında herhangi bir illete ihtiyaç duyan bir olgu değildir. Dolayısıyla herhangi bir illete ihtiyaç duymadığı için de herhangi bir, yani onun yaratıcıya, yani Allah'a da ihtiyacı yoktur. Dolayısıyla körlük kavramının kaynağı veya illeti nedir dendiğinde Bunun illetine ihtiyaç yoktur. Çünkü kendisi ademdir. Veya başka bir şekilde bunu örneklendirelim. Mesela bir insanın hasta olması. Hastalık da zahiren bir musibettir veya bir şerdir. Ama bu şerrin kaynağı ontolojik değildir. Hastalık dediğimiz şey ademül selamettir. Yani bu ademül selametten maksat da şudur. Yani hastalık dediğimiz şey bir insanın sıhhatini, yani sağlığını elden vermesi veya sağlığıyla alakalı bir yokluğa veya bir yoksunluğa düşmesidir. Dolayısıyla hasta dediğimizde aslında adem vardır veya yokluk vardır ve bu adem ve yokluktan kastedilen şey selamettir. Yani bir insanın sağlıklı olmasıdır. Dolayısıyla bu ve benzeri kavramları düşündüğümüzde, yani siz bu dünyada ontolojik anlamda diyorum ama siz bu dünyada varlıksal olarak neye bakarsanız bakın aslında şer olarak gördüğünüz şeylerin hepsi ademdir. Ve bu ademdirden maksadımız da şudur bizim arkadaşlar. Adem olduğu için herhangi bir illete de ihtiyacı yoktur. Ve bu illete ihtiyacı olmadığı için de nedir? Bununla alakalı hayrı mahz olan Allah'a herhangi bir eleştiri getiremeyiz. Dolayısıyla biz aslında bu videoda şundan bahsetmiş olduk arkadaşlar. Dedik ki bu işgalin veya bu eleştirinin iki yönü vardır. Birinci yönü ontolojik yöndür. Yani varlıksal olarak dış alemde şer diye bir şey var mıdır? Eğer varsa Allah yoktur. Onların itirazı buydu. Biz de diyoruz ki ontolojik anlamda şer diye bir şey yoktur. Aslında bizim şer olarak adlandırdığımız şeylerin hepsi ademdir. Dolayısıyla ademin de herhangi bir illete ihtiyacı olmayacağı için bu şüphe veya bu işgalin de yersiz olduğunu biz bu şekilde anlamış oluyoruz. Ama olay bununla da sınırlı kalmıyor arkadaşlar. Bu dediğimiz gibi olayın bir kısmı, yani ontolojik kısmıydı. Diğer bir kısmı olan, aslında daha önemli kısmı da şudur veya önemli olması şundan kaynaklı. İnsanların çoğunun zihnini meşgul eden kısmı şudur, epistemolojik kısmıdır. Aslında bizim şer diye adlandırdığımız şeyler, yani mesela şerri ahlaki dediğimiz veya işte insan davranışlarından kaynaklı şerler veya idrakımızdan kaynaklı şerlerin cevabı nedir? Bunlara nasıl cevap verilir? Veya şöyle diyelim, başka bir şüphe de budur. Yani Allah öyle bir dünya veya öyle bir ortam yaratmış olsaydı ki mesela biz bu şeylerin hiçbirini bu şekilde yaşamasaydık, bu ve benzeri soruların cevabı ise arkadaşlar bu epistemolojik kısma giriyor. İnşallah bir dahaki videoda da bu epistemolojik kısmından bahsetmiş olacağız. Ama lütfen rica ediyoruz, bu videoyu izleyen arkadaşlar diğer videoyu da mutlaka izlesinler. Çünkü buradaki bazı şeylerin açıklaması diğer videoda gelecek inşallah. Görüşmek.